Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Ark Survival Official'da Ragnarok'ta Lava Golem'i nasıl Giga ile kesersiniz onu göstereceğim. Bize gerekli olanlar önce bir Ragnarok map'i tabii ki. <laughs> Şu an Seçkin abilerin base'indeyim. Mentalist. Mental abiye de buradan selamlar olsun. Bize gerekli olanlar bir Giga, birazcık böcek ilacı. O kadar. Lazım olursa diye tek silah aldım yanıma, ne olur ne olmaz. Ben her zaman e, Focal Chili ve Lazarus'a gezerim. Çünkü Focal Chili hem hızımı arttırır. E, Lazarus'a staminamı kolay bitmesini sağlar. Yemeğimi suyumu aldım. Tabii kolay keseceğimiz için tek setimi aldım. Hızlı bir şekilde geçmek. Video ne kadar uzun ne kadar kısa sürer bilmiyorum. İnşallah lava golemi kesmemişlerdir. Hadi gidelim. Burada yıllardır açık olan bir lava golem T R P'si var. Hemen yukarıya çıkalım. Lava golemin iki girişi var. Bir şu ejderhanın olduğu yerdeki sulak alandan gelen yer var. Şurası. Bir de şu üst taraf var. O burada teleport atmışlar. Burada her zaman keserler. Umarım kesilmemiştir. Bir de ben yanıma kuş aldım. İçeriği ışıklı görelim diye. Evet. Böcek ilacını yedim ve dalıyorum. Burada yerlerden gitmiyoruz. Neye? Çünkü yerlerde bu bir tuzakları var. İlk deliği geçiyoruz. Hatta size şöyle bir vizörü de açayım. İçerideki hayvanları görün. Tırtıllar, böcekler falan var. Tırtıllar, böcekler sizi görmesin diye yiyoruz böcek ilacını. Tabi yılanlar falan görebilir. O yüzden zıplayarak hızlı geçmek lazım. Geçtiğim yerleri dikkatle izleyin. Dümdüz gidiyorum. Bak delikten geçiyorum. Allah. Böceğin beni görmemesi lazımdı. O yüzden birazcık ateş edip şunları öldüreceğim. Normalde öldürmeyi planlamıyordum. Çünkü böcekleri öldürürseniz hepsi saldırıyor. Neyse dümdüz gidiyoruz. Merdivenin başlangıcına geldik. Merdivenin başlangıcından dümdüz aşağı iniyoruz.
Buraları normalde tek set olmadan geçebilirsiniz. Paraşüt ve kanca yardımıyla. Böcek ilacının faydası şu yarasalar size saldırmaz. Buradan dümdüz gidebilirsiniz. Böyle lava akan bir yer var. Lava akan yerin yanında ufak bir delik var. Hatta burada bir drop var. Drop'un dibinden geçiyorsunuz. Drop'a bakalım. Çöp varmış. Boş ver. Aşağı doğru merdivenlerden iniyorsunuz. Zıplıyoruz. Gelmişken eser alalım. Avcının eseri Artifact of the Hunter. Buradan karşıya geçiyoruz. Burada bir tane kristaller var. Burayı kazma baltayla kırabilir ya da sağ yumrukla indirebilirsiniz. Boss'umuzu kesmemişler ama içeride bakın birinin hala gigası var. Normalde burada giga çıkartılır. İnşallah biz de giga çıkartabiliriz. Adamlar burada gigalarını bırakmışlar yani giga ile kesilebiliyor. Ee, Lava Golem bizi hesapladıktan sonra spawn oluyor. Şu aşağıda taş şeklinde spawn olur. Şu an daha gelmedi. Spawnlanacak. Heh. Taş olarak aşağıya geldi. Bir de taş atacak. Kafayı kaldıralım. Şöyle birazcık aşağı doğru eğilip vurabilirsiniz. Kesebilirsiniz. Kestikten sonra bütün itemlar envanterinize gelecek. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi hasar da almadım. Şu taşları, kristalleri atayım, ağırlık yapmasın. Bu kadar. Sonra kozaya alıyorum hayvanımı. Yani burada rahatlıkla bir beş altı giga bile çıkabilir. Adamlar sistemi burada gigalar bırakmışlar. Sonra kestikten sonra sağda solda böyle kırmızı droplar çıkıyor. Bunları alalım. Azıcık daha ağırız. Şu kristalleri bir atalım. Buralardan gerçekten dikkat edin. Save'de falan lava düşebilirsiniz. Ee, Ragnarok'un lavı e, yaklaşık beş altı K falan vurur. E, unofficial'dan biliyorum oralarda sayılar görüktüğü için. Oo, güzel B P'ler düştü. Ve şurada var. Şöyle zıplayalım. Yani işte idare eder.
Blueprint. <laughs> Giga düşmüş ama yani en adisi düşmüş. En güzel blueprintler de çıkabilir burada. En adiler de çıkabilir. Siz random. Artık şansınıza bağlı. Bir de burayı Velosor'la kesenler var. Yani direkt içeriye giriyorsunuz. Girdikten sonra yukarıya uçuyorsunuz. Şurada kristal alanlar var. Şu kristal alanları temizleyip burada Velo'yu çıkartıyorsunuz. Buradan aşağı sıkıp golemi kesip sonra golem üstüne atlayıp V P'leri alabilirsiniz. Buraya çıkmalarının tek sebebi işte buraya taş attığı zaman vuramıyor. Canınız gitmiyor. Yani o kadar. Çıkışta kolay zaten, girdiğimiz gibi çıkacağız. Eğilelim şuradan. Evet, elli yedi dakikası kaldı boss'un. Her saat başı kesilebilir. üç dakikada mı kesip çıkmış? Yani anlatmayla falan beş altı dakikayı bulmuştur. Buradaki dropları dilediğiniz gibi alıp götürebilirsiniz isterseniz. Atabilirsiniz. Burada çok güzel drop çıkar. Ama tabii ki R N G şansınıza. Random. Aa, bir tutturamadım. Rex normal Rex çıktı. İki tane jeneratör planı çıktı. Yaşadık. Hiç ellememişler sanırsam buradakileri. Ondan hep dandikler kalmış. Almayıp gittiklerinde sıfırlanmıyor maalesef. Şimdi biz gidelim. Hava düşmemeye dikkat edin. Yılanlar sizi görecektir. Ama böcekler görmez çünkü böcek ilacımız var. Merdivenden full yukarı çıkıyoruz. Bu en kolay ezberlenen yol. Diğer türlü kestirme yollar da var. Merdivenden full çıktıktan sonra hop eğiliyoruz, geçiyoruz. Karşıya zıplıyoruz. Düz yol aslında. Delikten geçiyoruz. Yılanın tepesinden zıplayıp şu, bu ne bilmiyorum, Rex galiba. Rex'in üstünden geçiyoruz. Böyle böceklerin dibine girmezseniz sizi görmezler. Böcek ilacının amacı o. Ama dibine girer sizi kok-, kendinizi koklatırsanız siz, sizi fark ediyorlar. Bu kadar. Bu giriş çıkışta biraz donuyor. Her zaman, neden bilmiyorum. Benden kaynaklı değil. Oyunla alakalı bir şey. Birinin burada base'i düşmüş. Evet.
Lava Golem girişi nerede? Şöyle girişine doğru bakıp T'ye basalım. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hele ki yorum yapın bakalım. Nerede bir yanlış yaptık mı veyahut da daha kolay diyebildiğiniz bir yöntem var mı? Aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.